Tarihin büyük olaylarını düşündüğümüzde aklımıza genelde tarihler, savaşlar, anlaşmalar gelir, değil mi? Ama bazen bir imparatorluğun neden çöktüğünü anlamanın en iyi yolu o çöküşün tam ortasında kalmış birinin gözünden bakmaktır. İşte bugün bir Osmanlı şehzadesinin kendi kaleminden çıkan anılarıyla tarihin akışını değiştiren bir isyanın çok daha kişisel, çok daha içeriden bir hikayesine bakacağız.
İşte bugünkü anlatımızın temel sorusu bu. Yani bir yanda doğup büyüdüğünüz, her şeyinizi borçlu olduğunuz bir imparatorluk var, diğer yandaysa ait olduğunuz milletin geleceği. İnanılmaz bir ikilem değil mi? Peki bir insan bu seçimi nasıl yapar? İşte o ince çizgide yürüyen bir adamın hikayesi bu.
Ve bu hikayeyi bize anlatacak kişi de öyle sıradan biri değil. Karşımızda 1916'daki Büyük Arap İsyanı'nın kilit figürlerinden Mekke Şerifi Hüseyin'in oğlu ve geleceğin Ürdün Kralı Abdullah var. Yani olayları bizzat yaşayan, planlayan birinin kendi ağzından dinleyeceğiz her şeyi. Hadi o zaman başlayalım.
Hikayemiz nerede başlıyor biliyor musunuz? Osmanlı'nın kalbinde, İstanbul'da. Ama bu, bildiğiniz şehzade masallarına pek benzemiyor. Bu daha çok onur ile sürgünün, itibar ile esaretin iç içe geçtiği bir altın kafes hikayesi.
Abdullah'ın anılarındaki şu söz aslında her şeyi özetliyor. Bütün bu itibara rağmen babamın İstanbul'a sürgüne gönderildiğini biliyorduk. Düşünsenize, dışarıdan bakınca her şey şahane. Sultan onlara itibar ediyor, şurayı devlet üyesi yapıyor, Boğaz'da evler tahsis ediyor. Ama işin aslı ne? Onlar aslında birer siyasi sürgün, misafir falan değiller. Abdullah ve kardeşleri imparatorluğun bütün imkanlarıyla yetiştiriliyor. Türkçe öğreniyorlar, askeri okullara gidiyorlar, saray çevresindeler. Yani sisteme tamamen entegre olmuş durumdalar. Ama işte Abdullah'ın anılarındaki o ifade kilit nokta. İstanbul onlar için hürmet gördükleri bir hapishane. Neden mi? Çünkü Sultan II. Abdülhamid'in dikkatli gözleri her an, her saniye üzerlerinde. Şimdi burası gerçekten çok ilginç. Çünkü Batı'da ve hatta içeride Kızıl Sultan diye adı çıkmış Abdülhamit için Abdullah'ın söyledikleri insanı şaşırtıyor. Ona göre sultan zalim falan değil, sadece çok dikkatli ve tedbirli biriymiş. Hatta daha da ileri gidip diyor ki, asıl zulmü biz ondan sonra, İttihat ve Terakki döneminde gördük. Bu bile tek başına Abdullah'ın olaylara ne kadar karmaşık ve farklı bir yerden baktığını bize gösteriyor. Ve sonra her şey değişiyor. Aile nihayet Hicaz'a, ana vatanlarına dönüyor. İşte tam da bu noktada ailenin temsil ettiği o geleneksel dini otoriteyle İstanbul'daki yeni yönetimin, yani İttihat ve Terakki'nin modern, merkeziyetçi fikirleri fena halde çarpışıyor.
Olaylar nasıl gelişiyor bakın. Yıl 1908, Jön Türk devrimi oluyor ve İttihat ve Terakki yönetimi ele alıyor. Aynı yılın sonunda Abdullah'ın da büyük çabalarıyla babası Şerif Hüseyin, atalarının da oturduğu o kutsal makama Mekke emirliğine atanıyor. Ama bu bir barışın değil, yaklaşan büyük bir fırtınanın başlangıcı oluyor aslında. İttihatçılar Şerif Hüseyin'e yeni anayasaya sadık kalacaksın dediklerinde aldıkları cevap aslında olacakların habercisi gibi. Bu sözler basit bir siyasi atışma değil, bu iki ayrı dünyanın kafa kafaya gelmesi demek. Bir yanda modern, laik bir anayasa, öbür yanda tek geçerli kanunun Allah'ın kanunu olduğunu söyleyen bir anlayış. Buradan bir uzlaşma çıkar mı? Mümkün değil. İşte bu tabloda o iki vizyon arasındaki devasa uçurumu çok net görüyoruz. Şerif Hüseyin için hukuk demek, şeriat demek, kimlik demek, Arap ve İslam mirası demek. İttihat ve Terakki ise diyor ki hayır, devlet merkeziyetçi olacak, Türk kimliği etrafında birleşecek ve modern kanunlarla yönetilecek. Bu iki dünyanın aynı imparatorluk çatısı altında barınması imkansızdı.
Ve bu Abdullah için öyle uzaktan izlediği bir tartışma değil. Hayır. Adam bizzat işin içinde. Mekke mebusu olarak İstanbul'da Meclisi Mebusan'da oturuyor. Ve kendi gözleriyle görüyor. Anılarında da uzun uzun anlatıyor, çıkan her yeni kanunun sürekli olarak Türk unsurunu kayırdığını, Arapların ve diğer halkların haplarının nasıl tırpanlandığını fark ediyor. E tabi bu tecrübe onun da yavaş yavaş tavrını netleştirmesine sebep oluyor.
İşte şimdi iplerin tamamen koptuğu noktaya geliyoruz. Abdullah'ın bir Osmanlı politikacısı iken nasıl kendi imparatorluğuna karşı bir isyanın mimarına dönüştüğünü göreceğiz. Bu sadece tarihin değil, bir adamın da kişisel olarak kırılma anı. Peki bu dönüşüm nasıl oldu? Adım adım bakalım. Her şey parlamentoda gördüğü o ayrımcılıkla başladı. Buna bir de İttihatçıların babasının Hicaz'daki gücünü sürekli baltalamaya çalışması eklenince gerilim iyice tırmandı. Ve son, belirleyici adım Mısır'da İngiliz Yüksek Komiseri Lord Kitchener'le yaptığı o gizli görüşme oldu. İşte o görüşme kelimenin tam anlamıyla tarihin seyrini değiştirecekti.
Peki Abdullah'ın bu çabaları neye yol açtı? İşte bu olaya. Büyük Arap İsyanı. Amaç neydi? Devasa bir amaç. Osmanlı egemenliğine son vermek ve Suriye'den Yemen'e kadar uzanan tek, birleşik ve bağımsız bir Arap krallığı kurmak.
Ama bakın, burası çok önemli. Abdullah bu isyanda öyle piyon falan değil. Anılarına baktığınızda resmen bir oyun kurucu. Babası Şerif Hüseyin'le İngilizler arasındaki bütün o mektuplaşmaları, gizli pazarlıkları, anlaşmaları yürüten ta kendisi. İsyan için gereken silahı, parayı ve desteği bulacak o ittifakı bizzat o kuruyor.
Hikayenin sonu ise biraz buruk. Evet, ortada bir zafer var, isyan bir anlamda başarılı oluyor, Osmanlı İmparatorluğu yıkılıyor ama kazanılan zaferin tadı hayal edilenden çok daha acı. Şu karşılaştırmaya bir bakın. Trajediyi tek bir karede özetliyor aslında. Hayal edilen neydi? Tek parça, güçlü, bağımsız bir Arap krallığı. Peki gerçekte ne oldu? İngilizlerin ve Fransızların cetvelle çizdiği, birbiriyle didişen, manda yönetimleri altındaki küçük devletçiklerden oluşan bir Orta Doğu.
İşte Abdullah'ın anılarının en can yakan kısımları da buralar zaten. Satır aralarında neredeyse bir pişmanlık seziyorsunuz. Osmanlı sonrası ortaya çıkan bu dağınıklıktan, Arap dünyasının o büyük birliği kaybetmesinden duyduğu derin üzüntüyü her fırsatta dile getiriyor.
Kullandığı şu metafor o kadar güçlü ki, diyor ki Arap milleti Osmanlı'nın gidişiyle başsız ya da çok başlı bir vücuda dondu. Her kafanın farklı bir yöne çektiği, nereye gideceğini bilmeyen, rotasını kaybetmiş bir yapıya.
Sonuç olarak Abdullah'ın kişisel hikayesi, isyanın o trajik ironisini mükemmel bir şekilde özetliyor. Tüm Arap dünyasını tek bayrak altında birleştirmek için yola çıkan o şehzade, hayatının sonunda neyi yönetebildi? O büyük hayalin sadece küçücük bir parçası olan Ürdün'ü. Zafer kazanılmıştı evet ama o zaferin vaat ettiği büyük gelecek hiçbir zaman gelmemişti. Ve Abdullah'ın hikayesi aklımızda çok temel ve can alıcı bir soru bırakıyor. Bir düzeni devrimle yıktığınızda ortaya çıkan boşluğu ve enkazdan arta kalan parçaları kim, hangi güçler toplar? Çünkü çoğu zaman o boşluğu dolduranlar, devrimi yapanların hayal ettikleri kişiler olmuyor. Üzerine uzun uzun düşünülmesi gereken bir soru, değil mi?